Ab-ı hayat ötemiz sonsuz. Dırırırın. Manisa'da Kaf Dağı'ndayız. Zümrüt Anka ağacın önündeyiz. Ben Zümrüt Anka, ağaç Zümrüt Anka. Haydin buraya. Zümrüt Anka'nın kanatlarını bilince uçarsınız. Arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimleri şimdi de konferanslar vermeye başladı. Odysseus konferansını veriyoruz. Evet, bizim 5. modül eğitimimiz Odysseus eğitimi. Eğitimde bütün detaylarını anlatıyoruz ve eğitmenlerimiz var. Odysseus eğitimlerini eğitmen arkadaşlarımızdan alabilirsiniz. Konferans dinlemek istiyorsanız 1 Ekim, yani 2 gün sonra 1 Ekim Cuma günü İstanbul'da, Üsküdar'da konferansa katılın. Konferansı dileyen herkes katılabilir. Konferans bu. Tabii konferansta eğitmen olmayacaksınız. Odysseus hakkında bütün gerçeklere ulaşacaksınız. Odysseus'un kim olduğunu, Odysseus'un sizler olduğunu anlayacaksınız. Odysseus sizmişsiniz. Odysseus'un çıktığı yolculuğu anlayacağız. Bilinç ötesinde Odysseus yolculuğunun ne olduğunu öğreneceğiz. Odysseus neden 20 yılın 10 yılını kötülükle, neden 10 yılını güzelliklerle geçirdi? Evinden çıktı geldi, 20 yıl sonra evine döndü. Onun evi ne? Geldiği ev ne, gittiği ev ne? 20 yıl boyunca oğlu onu aradı durdu. Acaba o arayıp duran oğul kim? Oğul babayı aradı. Peki babayı en sonunda gördü mü? Gördü. Haydi buraya.
Arkadaşlar, sizler de Refik Korkmaz eğitimlerini alarak mucizelerin ötesine geçebilirsiniz. Önce Refik Hocam, bir konferansınıza katılalım. Anlattıklarınızın bir değeri var mı yok mu? Saçma sapan şeyler mi söylüyorsunuz? Çok değerli bilgiler mi veriyorsunuz? Bir görelim. Konferansınıza katıldıktan sonra belki eğitimlerinizi alırız diyorsanız bu cuma konferansa katılın. Konferans hakkındaki detaylar sayfalarımda var. Bugüne kadar mitoloji dünyasında, üniversitelerin mitoloji kürsülerinde Odysseus sadece yüzeysel okutuldu, yüzeysel ifade edildi. Hiç kimse Odysseus'u anlayamadı. Bilinç ötesinde Odysseus'un ne olduğunu anlatacağız. Truva atının sperm olduğunu, Truva kalesinin yumurta olduğunu, Aşil'in ne olduğunu, Patraklos'un ne olduğunu, Aşil'in sperm olduğunu, Patraklos'un azosperm olduğunu anlatacağız. Kassandra'nın ne olduğunu anlatacağız. Hektor'un ne olduğunu anlatacağız. Kassandra'nın kadın yumurtası tarafından salgılanan ve spermleri öldürmek üzere görevlendirilen enzim olduğunu göreceksiniz. Truva atı neden 36 saat sonra kalenin içinde aktive oldu? Neden 35 saat bekledi? Bunu öğreneceğiz. Ve İlyada Destanı'nda anlatılan Truva Savaşı'nın bir savaş mı yoksa bir karı kocanın sevişmesi mi olduğunu anlayacağız. Savaşın sonunda bir yıkım mı yoksa bir yaratım mı olduğunu anlayacağız. Savaşın sonunda bir bebeğin doğup doğmadığını öğreneceğiz. O bebeğin kim olduğunu öğreneceğiz. O bebek hepimiz olabilir miyiz? Evet. Peki hepimizi temsilen kim var? Odysseus var. Odysseus neden İsmaros'a gidiyor? Niçin İsmaros'tan 7 külçe altın alıyor? Niçin şarap alıyor? Niçin oradaki halkı kesiyor? Niçin 6 adamını kaybediyor? Bu ne demek?
Anne rahminden çıkan bebeğin kordon bağı olabilir mi bu? O 7 külçe altın gideceği 7 vadinin yol haritası olabilir mi? Oradan aldığı şarap, Yaradan'a, Yüce Allah'a varmak üzere mest olmak motivasyon olduğu konusunda ne dersiniz? Peki oradan Ege Denizi'nden çıktıktan sonra Libya kıyılarına, Tunus'a gitmesi ne demek? Ege Denizi ne demek? Tunus'ta lotus yemek, anne memesinden süt emmek mi? Bunu öğreneceğiz. Tepegöz kim? Kikloplar kimler? Polyphemus kim? Neden onun gözünü kör ediyor? Peki o dev acaba Odysseus'un aynadaki dev hali olabilir mi? Odysseus'un canavarlığını ona gösteren ayna olabilir mi? Polyphemus'un gözünün kör edilmesi aslında Odysseus'un üçüncü gözünün açılması olabilir mi? Bunları anlatacağız. Bilir miler fazla zaten de ben şimdi merakınızı uyandırayım diye söylüyorum. Tüm bunları öğreneceğiz. Sonra neyi öğreneceğiz? Laostrigonların kim olduğunu öğreneceğiz. Ailios adasının rüzgar tanrısının nasıl OSURUK'dan bir tanrı olduğunu öğreneceğiz. Poseidon iyi bir tanrı mı, kötü bir tanrı mı onu öğreneceğiz. Sonra Kirke'nin kim olduğunu öğreneceğiz. Kirke, levha-i mahfuzda kayıtları tutmaktan mı sorumlu? Hades'e gitmek ne demek? Acaba Hades'e gitmek levha-i mahfuzda ruhlar sonsuza kadar yaşar ve ölümsüzdür, bu mudur? Siren kayalıklarından geçmek acaba levha-i mahfuzda her şey Yüce Allah'ın sesinden oluşmuştur, orada madde yoktur, bu mu demek? Skyla kayalıkları haram yeme, Karibides geçidi yalan söyleme demek mi? Bunları anlatacağız. Kalipso bizim beynimizi mi temsil eder? Bütün illüzyonlar beynimizde mi gerçekleşir? Her şeyi orada anlatacağız. Saç nedir?
Yani Payyaklar neresidir? Payyaklar kimlerdir? Niçin bu kadar iyi insanlardır? Bunu öğreneceğiz. Odysseus evine sisler içinde döner. Neden evine sisler içinde döner de evi net değildir? Çünkü döndüğü ev artık kendi evi değil, kendi gönül evidir. Ve gönül evinde Yüce Allah vardır. Artık o kendi evinden çıkmış, kendi evine dönen bir insan değil. Kendi taştan evinden çıkıp kendi taştan evine dönen bir katil değil. O Yüce Allah'ın Levha-i Mahfuz'dan gönderdiği evinden gelen bir ruh ve yine o evine giden bir ruh olduğunu anlıyor. Bunları anlatacağız. 108 kişiyi neden öldürür? Kimdir o 108 kişi? Hangi düşük frekanstır? Penelope kimdir? Odysseus kimdir? Bunlar acaba ölümsüz müdür? Yay bükmek ne demektir? 12 balta deliğinden oku geçirip hedefi vurmak nedir? Zeytin ağacı nedir? Neden Odysseus'un yatağı bir zeytin ağacının çevresinde kurulmuştur? Yatak odasının içinde niye canlı bir zeytin ağacı vardır? Bunu anlatacağız. Ve sonra Odysseus'un nasıl öldüğünü anlatacağız. Ve sonra Penelope'nin kiminle evlenip ölümsüzleştiğini anlatacağız. Ve sonra Kirke'nin Telemakos'la niçin evlendiğini anlatacağız. Neler neler, bugüne kadar hiçbir yerde hiç kimsenin bizim eğitimlerimizi almamışsa duymadığı bilgileri konferansta vereceğiz. Konferansımız ilginizi çekerse hemen bizim 5. modül eğitimimize başvurursunuz. Eğitmen arkadaşlarımızdan eğitimlerimizi alırsınız. Bu cuma 2 gün sonra 1 Ekim 2021'de sabah 10'da başlayacak ve 18'de bitecek. Hocam konferans bu kadar uzun olur mu? Bizim bildiğimiz konferanslar 2-3 saat sürer. Evet, bu 10'da başlayıp 18'de bitecek bir konferans. Çünkü biz bilgili insanlarız. Birkaç saatlik konferans bize yetmez. Konferansımıza katılmak istiyorsanız bütün iletişim bilgileri sayfalarımızda var. Hepinize Zümrüt Anka ağacından, Manisa Spil Dağı'nın gök kubbeye en yakın noktasından, Zümrüt Anka'nın kanatlarından selam söylüyorum. Ve arkadaşlar şimdi size bulunduğum yeri göstereceğim. Kaf Dağı'nın bu zirvesini göstereceğim. Bekleyiniz, yanınıza geliyorum. Evet arkadaşlar, size biraz zümrüt anka ağacı tanıtayım. Bu zümrüt anka ağacının gövdesi. Burası kalbinin boş olduğu yer. Kalbi bizde biliyorsunuz. Burası zümrüt anka'nın kafası ve bu ağzı. Gözünü görüyor musunuz? Bir göz, bir göz. Bakın yanaklar, göz, göz ve ağız. Ağzından her daim sakız akar. Bakın sol kanat ve sağ kanat. Ve kanatlara bakar mısınız? İşte sağ kanat, sol kanat. Haydi gelin. Haydi gelin. Bakalım bakalım. Güneş galiba 15 dakika önce battı. Son ışıklarını da toplayıp gidecek. Eteklerini toplayıp düğün salonunu boşaltan bir gelin gibi gitti. Gül parmaklı, safran rubalı güneş işte burada, burada, burada. Başka ülkelere, şehirlere gülümsemek üzere buradan ayrıldı. Haydın bre! Arkadaşlar, bizim 1. 2. 3. 4. 5. modül eğitimlerimizi almamış herkes katılabilir. Herkes Refik Korkmaz konferansına katılabilir. Konferans bu. Tabii valla maske ve mesafe kuralları sebebiyle otelde aralıklarla oturacağız. Dolayısıyla yer kısıtlı ve şu anda da salondaki koltukların yarısı tükendi. Daha dün duyurduk. 24 saat oldu duyurduk ve koltukların yarısı tükendi. Eğer Yerinizi garantiye almak istiyorsanız duyurularımızdaki telefon numarasını arayın, asistanımı arayın, şimdiden yerinizi ayırtın. Hepinize Kaf Dağı'ndan selamlar, saygılar. Hakikat ötemiz sonsuz, ab hayat ötemiz sonsuz.